Değerli Afyoresel takipçileri, hepinize iyi günler. üç T L'ye bir kilogram beyaz peynir yapılabilir mi? Bugün onu anlatmaya çalışacağız. üç T L'ye yapılabilir mi beyaz peynir bir kilogram? Tabii ki de yapılamaz. Peynirimsi bir şey yapmaya çalışacağız. Esasında böyle bir video hazırlamamızın sebebi biraz da hani önümüze gelen ürünlerin ne şekilde geldiğini, bizim çok güvendiğimiz büyük işletmelerin bile neler yaptığını bir nebze anlamanız için bu içeriği hazırlıyoruz. Biz gene insaflı davranıyoruz. Süt katıyoruz. Yarım litre kadar bir sütümüz var. Çoğu işletmede duyuyoruz. Hiç süt kullanılmadan süt tozuyla vesaire diğer peynir, işte süt proteiniyle ve diğer kimyasal maddelerle peynirler yapılıyor. İşte geri kalan artık iade peynirlerle vesaire karıştırılarak mamuller elde ediliyor. Yarım litre sütümüzü ekledik. Ortalama bunu çok kaynamasını beklemeyeceğiz. elli altmış dereceye kadar bunu çıkartacağız. Daha sonrasında nişasta ve margarin katacağız. Bunları karıştıracağız. Tabii ki diğer işletmelerde büyük, yani homojen bir şekilde dağılması için gerekli ekipmanlar var. Biz burada ev usulü yaptığımız için tam olarak aslında güzel bir peynir, yani peynirimsi şey yapamayacağız aslında. Yani dışarıdan biri muhtemelen, ben daha önce hiç yapmadım, tattığı zaman muhtemelen ya bunda bir gariplik var diyecektir. üç liradan da daha düşüyor olur bu arada, onu da söyleyeyim. Bizim bu eklediğimiz sütte e, kaynatırsak e, üstündeki kaymağı alabiliriz. Zaten kaymak, hani üstündeki krema sütün özütü. İşletmeler genelde yarım yağlı diye sattıkları peynirde onun özütünü alarak neredeyse sütün maliyetini de yüzde otuz civarı düşürüyorlar. Tabii bunun için belli başlı separatörler vesaire, yağı sütten ayıran gene ekipmanlar lazım. Biz onu da tam olarak yapamadığımız için ortalama üç lira civarı bir maliyetle yapmaya çalışacağız. Başlayalım. altmış dereceye geldi sütümüz. Çok da önemli değil yani, direkt bunu peynir mayalaması gibi yapmayacağımız için. Ama normal bir peynir mayalarsanız ya ortalama yetmiş iki dereceye gelecek. Bu da şu anda yaklaşık altmış üç derece civarlarında. Şöyle göstereyim. Şimdi e, nişastamızı ve krem peynirimizi ekleyerek karıştıracağız.
Evet değerli arkadaşlar, biraz da margarin katıyorum. Ben e, tabi bunu tüketmeyeceğim. E, kedilerime vereceğim. Siz eğer gerçekten düşük maliyetlerle evde yapmak istiyorsanız bunu tabi tereyağıyla yapabilirsiniz. Ben öyle denemek için yapıyorum şu anda. Hem de göstermek için. Bunun tabi çözünmesi lazım. Homojen bir şekilde dağılması lazım. Onu becerebilecek miyiz? Nasıl olacak? Onu tam bilemiyorum açıkçası. Evet değerli arkadaşlar. Çırpma teliyle de çırptım. Ortalığı da biraz batırdım. Şimdi çok kısık ateşte bu şekilde karıştırmaya başlayacağız. Bizimkinin rengi biraz sarı sarı oldu. Yani neden bu sarı sarı oldu bu şekilde? Ee, çok tabii önceden almıştık margarin. Çok kullanmamaya çalışıyoruz. O da neredeyse bozulmuş gibi olmuş. Yani sarı olunca bozuluyor mu onu tam olarak bir bilgim yok. Bunu kısık ateşte bu şekilde karıştırıyoruz. Ee, biraz daha böyle puding gibi olunca kıvamı e, bırakacağız. Süt kutusuna alacağız. Ondan sonra dolapta bekleteceğiz. Ve peynirimsi şeyimiz inşallah hazır olmuş olacak. Birazcık sirke atıyorum değerli arkadaşlar. Eğer ki hani biz zaten tüketmeyeceğiz bunu ama siz e, tereyağıyla yapmak isterseniz ve böyle peynir gibi sürülebilir peynir tarzı bir şey yapmak isterseniz siz de bu şekilde çok az bir şey beyaz sirke veya normal sirke atabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, ortalama sekiz dokuz dakika karıştırdık. Bu şekilde bir kıvam elde ettik. Şimdi bunu önceden hazırladığımız böyle süt kabının içerisine dolduracağız inşallah. Evet değerli arkadaşlar, şimdi içine doldurduk sıcakken. Bu böyle yarısı gibi gözüküyor ama tarttım demin. Katı olduğu için, yoğun olduğu için yaklaşık yedi yüz elli gram civarı oldu. Tabii biz suyunu biraz fazla aldırdık. Yani biraz daha nişastası fazla olsa ve daha az kaynasa belki daha iyi olabilirdi. Şimdi dolabımıza kaldıracağız bunu. Ortalama iki saat bekleyeceğiz. Evet değerli arkadaşlar. <clears throat> iki saatten biraz fazla bekledik ama kesiyoruz. Vatana millete peynirimsi şeyimiz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah peyniri kesmiyordur. Evet.
Şöyle biraz daha. Ee, şu an akşam olduğu için normalden biraz daha sarı gözüküyor. Fakat e, gözüktüğünden biraz daha beyaz. Bu arada tuz atmayı unuttum ben. Zaten bunu kedilere vereceğim. Ama gene de bir ufak bir parça bakacağım. Yani değerli arkadaşlar, şu an netlemiyor da tam ama muhallebiden hallice bir şey. Dediğim gibi aslında e, anlaşılıyor farklı olduğu. Ama anlaşılmaması için dediğimiz gibi yöntemler kullanılıyor. Kötü değil bu arada, ilginç bir şekilde, veya bizim ağzımız artık e, bu tarz şeyler yeye yeye alıştı. Tuzlu, biraz daha tuzlu olsa daha net e, bir kanaate ulaşacağım ama bunu denemiş olduk. Gayet de kıvamı da göstereyim, hani düzgün, yumuşak, tam yağlı peynir gibi oldu yani. Evet değerli arkadaşlar, afyoresel nokta com adresinden dilerseniz düzgün tam yağlı bir peynir siparişi verebilirsiniz. Hepinize afiyet diliyorum. Bakalım kedilerimiz beğenecek mi? Buradan bakıyor bize. Evet, büyük kedi biraz daha seçici davrandı ama şu an tam net gözükmüyor. Küçük kediler biraz daha iyi yiyorlar.